İsmim Gürbüz Çomak, Vittek Vitamin Teknolojileri kurucu ortağıyım. Aynı zamanda Mersin Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Yine Mersin Üniversitesi Genç Girişimci Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde müdürlüğünü yapmaktayım. Vittek olarak biz 2018 yılında bir üniversite startup'ı olarak kurulduk. Muhtemelen de aslında yatırımcıların içinde böyle biraz spesifik bir örnek olabiliriz. Üniversite içinde bir startup olarak kurulup kapasitesi artıp bu ihtiyaçları da karşılamak için kendisine en uygun yer olan TÜİOSB vardı. Neden? Biz hayvan besleme konusunda özellikle yem katkı sınıfına giren özel besleme ürünleri üretiyoruz. Bu ürün grubu da Türkiye'ye 20 yıldır ithal gelen bir ürün grubuydu. Bunları yerleştirdik. Bu ve buna benzer ürünleri üretmeyi hedefliyoruz. Bunun yanında yine gıda ve tarım sektöründe kullanılan ara madde ve ham maddeleri üretmeyi amaçlıyoruz. TÜİOSB bir ekosistem, özellikle gıda tarımla ilgili. Dolayısıyla biz de bu zincirin içinde olduğumuz için bu zincirin içinde olmak tabii bizi hem doğru insanlarla tanışmak hem de doğru kararlar verme konusunda çok ciddi destek sunacak. Aynı zamanda TÜİOSB tabii yeşil OSB olması bizim için ciddi bir avantaj. Çünkü artık yurt dışında rekabet ortamında çevreci çözümler çok önemli. TÜİOSB de bu nedenle önemli bir çözüm sunuyor bize. Bunun yanında tabii lojistik olarak da liman, otoyollara bağlantı noktasıyla çok önemli bir nokta. Sürdürülebilir yeşil çözümler.